İlişkinin samimiyeti nasıl ölçülür? Bu video Sözümoki Mutlaka Bilinmesi Gerekenler adlı kitaptan hazırlanmıştır. Kitabın satış linklerine açıklamadan ulaşabilirsiniz. İyi seyirler. Aşka başlanan günlerin etkisi insanın bedenine hızlıca yayılır. İlişki zamanla gelişir ve iki kişi bir bütün halini almaya başlar. İlişkinin samimiyeti ise hemen hemen her zaman sorgulanır. İlişkinizin samimiyeti ile alakalı kendinize belli başlı sorular sorarak o ilişkinin samimiyet derecesini öğrenebilirsiniz. Aşağıdaki yöntemler size ilişkinizin samimiyet derecesini gösterecektir. Kimseyle paylaşmadığınız sorunları ve sırları onunla paylaşıyor musunuz? Bu durum sandığınızdan çok daha önemli. Çünkü güvenin temelinde paylaşım vardır. Onunla paylaştığınız her şey ilişkinizin samimiyetini bir adım daha güçlendirir. Ona bir sağlık sorununuzu anlattığınızda sizi can kulağıyla dinliyor mu? İşte kritik aşamalardan biri. Kafanızı dağıtmak için çabalıyor olabilir, pür dikkat dinleyerek çözüm mü arıyor? Sağlık sorununuza ilgi gösteriyor mu yoksa konuyu kapatıp geçiştiriyor mu? Bu gibi durumlarda o ilişkinin samimiyeti sorgulanabilir. Özel etkinliklere birlikte katılıyor musunuz? Bu bir yakınınızın düğünü de olabilir. Arkadaşlar arasında geçen bir eğlence de. Mühim olan gittiğiniz önemli yerlerde birbirinize eşlik etmeniz. Davet için teşekkür edip bahaneler sıralıyorsa bu noktada şüpheleriniz haklı olabilir. Samimiyetin özünde birlikte zaman geçirme algısı saklanır. Size sırlarını veriyor mu? Her ince detayı paylaşmak zorunda değil elbette ama özellikle kritik noktalardan bahsediyor mu? Sizi kendisine yakın görüp yaralarını açıyor mu? Bir şey sorduğunuzda konuyu kapatmak yerine merak ettiğiniz noktaları aydınlatıyorsa bu samimiyet açısından olumlu bir durum. Utanç verici anlar yaşadınız mı? Korkunç gençlik fotoğrafları, komik videolarınız, yanındayken ayağınızın takılması ve düşmeniz vesaire. Pek utanç verici şey geçmişte ya da yakın zamanda yaşanmış olabilir. Önemli olan birlikte bunları nasıl karşıladığınız.